Hamleleri arkadaşlar beraberinde getiriyor. Alınan güçlü kararlar güçlü hamleleri beraberinde getiriyor. Ben şöyle bir düşünceye sahibim. Bu işte arkadaşlar, bizim yaptığımız işte çok fazla, çok fazla savsaklamaya gelmeyecek bir iş. Güçlü karar ve güçlü hamlelerle inşa ettiğimiz bir iş. Güçlü karar ve güçlü hamleden kastım nedir? Şimdi insanlar bana şunu soruyorlar. Ya işte Yavuz Hocam, ondan sonra işte bir yerlerde bir sorun var. İşte ben sorunun ne olduğunu çözemiyorum, edemiyorum. İlk sorduğum soru onlara sayılar, sayılar istiyorum. Sayılar dediğimiz şey aynı bir doktora gittiniz. Doktor işte sizi muayene etmeden evvel ya da sorunun ne olduğunu anlamadan evvel ilk yaptığı şey ne oluyor? Arkadaşlar şuradan çok ışık geliyor. Gözlükleri takıyorum izninizle, kusura bakmayın. Rahatsız ediyor çünkü o şey, yoğun ışık. Doktorun size ilk sorduğu şey şu olur. İşte idrar tahlilleri, ne bileyim kan tahlilleri vesaire ister sizden. Bakacağı şey nedir? Sayısal verilere bakacak. Yani vücudunuz bir makine ise eğer o makinenin içerisinde bazı veriler var. Sayısal veriler var. Sayısal verilere bakacak. Ona göre bir teşhis koyacak ve daha sonra da işte tedaviye başlayacak. Aynı şey bizim için de geçerli. Bana bir sorunla gelirken önce sizden ricam, eğer sorun nerede diye soracaksanız eğer bana, önce sayılarınızı verin. Sizden sayılar istiyorum. Yani bir, ne zaman başladınız? Ve bu başladığınız tarihle bugünkü tarih arasında toplam kaç tane, bir defa listenizde kaç kişi var? Yazılı olarak kaç kişi var listenizde? Bu bir. Daha sonra kaç tane reklam davet yapmışsınız? Bunlardan kaç tanesiyle görüşmeler yapmışsınız? Bir ön görüşme dediğimiz görüşme olabilir. Kaç kişiye sunum videosunu seyrettirmişsiniz? Sunumu seyretmiş kişi, kaç kişi? Bunlardan kaç tanesiyle kapanış görüşmesi yapmışsınız? Tekrar bir oturup konuşmuşsunuz. Ve kaç tanesiyle el sıkışmışsınız? Bunlar bu işteki şeyler, hayati veriler. Önce bu hayati verileri vermeniz çok önemli. Ben bu işi arkadaşlar, bu işte yani network işinde ciddileşmeye karar verdiğimde çok güçlü bir karar almam gerektiğini biliyordum. Çok güçlü bir karar olmalıydı. Neden güçlü bir karar olmalıydı? Artık gerçekten çok yorulmuştum. Yani arkadaşlarıma, komşularıma, efendim akrabalarıma bu işi anlatmaktan yorulmuştum. İnsanların bana hayır demesinden artık çok yorulmuştum. Ve artık son bir hamle yapacaktım. Kendime 3 aylık bir süre tanıdım. Ve bu 3 ay 3 ayın sonunda şeye bakacaktım, duruma bakacaktım. Yani tamam mı, devam mı? Ve yine aldığım güçlü bir karar şuydu. 3 ayda 500 kişi sunum videosunu izleyecekti ve insanlardan kararını isteyecektim. Yani kararı isterken de hiç kimseyle kalkıp tartışmayacaktım. Sadece var mısın yok musun onu söyle bana. Benim istediğim şey bu. Yoksa insanlara işte soru cevap soru cevap, işte tartışalım, şöyle yapalım, böyle yapalım, bu iş olur mu olmaz mı, şöyle mi olur böyle mi olur? Benim bunlarla geçirecek vaktim yoktu. Daha sonra tartışırız diyordum yani. Daha sonra. Bu işte önce bir belli bir başarı elde ettikten sonra tartışırız. Birlikte öğrenmeye var mısın? Eğer birlikte öğrenmeye varsan buyur başlayalım. Eğer yok yokum diyorsan da sen bilirsin. Çok güçlü bir karardı aldığım karar. 3 ayda 500 kişiye sunum videosunu seyrettirmek, günde aşağı yukarı değil mi? 5 kişiye sunum videosunu seyrettirmekten bahsediyorum ve karar istemekten bahsediyorum. En az 5 kişiden bahsediyorum. Günlük 3 kişiye sunum videosunu gösterme üzerine bir tempo da şey yapabilirdim, dizayn edebilirdim, kurgulayabilirdim. Ancak o tempo benim nefesimi kesecek bir tempo değildi. Beni heyecan modunda, heyecanlı coşku modunda tutacak bir tempo değildi. O yüzden dolayı tempoyu biraz arttırdım. Yani 3 ayda 500 kişiye ben günün sonunda, yani 3 ayın sonunda izlettiremedim. Ancak olan güzel şey şuydu. Tahmin ediyorum 400'e yakın izlettirmişimdir. 500 olmadı. Olmayacağını biliyordum ben. Zaten hedefleri de belirlerken hep söylediğimiz şey bizim her zaman şudur. Ulaşamayacağınız hedefler ya da ulaşabileceğinizin bir tık daha ötesinde bir gayret ortaya koyduğunuz, o gayretle dahi ulaşamayacağınız bir hedef koyun kendinize deriz biz insanlara. Ben de kafamdan böyle bir şey yapmıştım. Böyle bir termostat durumu ortaya çıkartmıştım. Bu beni sürekli olarak eylemde tutacak olan bir şeydi. Hiçbir şekilde kim evet demiş, kim hayır demiş bununla ilgilenmeyecektim. Artık hayatımdaki aldığım en önemli, en şeylerden, en güçlü kararlardan bir tanesiydi bu. 3 ay tabiri caizse ölümüne bu işi yapacaktım ve ondan sonra bırakacaktım. Eğer ki sonuçlar benim istediğim gibi değilse. Ama 500 kişiyle, yani 3 ayın sonunda da bu insan 500 kişiyle sunumu göstermeden yani işin gidişatıyla ilgili de herhangi bir şekilde bir şey yapmayacaktım. Yani 500 kişinin tamamı hayır bile dese benim için önemli değildi. Önemli olan bir karar almak ve o kararı uygulamaktı. 500 kişi olmadı gerçi. 400'e yakın olmuştur. 400 diyelim biz ona düz hesap. Diyeceksiniz ki ya hani 500 kararı almıştın. 500 aldım. Yani olmayacağını biliyordum ben. 500'e çıkamayacağımı biliyordum. Çok çok şeydi o gerçekten ama o beni çok ciddi bir tempoda tuttu. Yani günde aşağı yukarı 5 sunum temposunda kalmıştım. Peki sonuç ne oldu? Sonuç beklediğimden çok daha iyisi oldu. Gerçekten çok çok daha iyisi oldu. YouTube kanalımda da var.
Birinci ayım, ikinci ayım, üçüncü ayım, dördüncü ayım şeklinde videolar var. Orada da anlattım. Yani yaptığım hamleler ne olmuş, bu hamlelerin sonucunda neyi elde etmişim, onların hepsini detaylı olarak